Gel.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Senin de mi canın sıkkın?
Yo. Senin moralin mi bozuk?
Yok.
İyi ki Zeynep burada değil.
Niye ki?
Çünkü ikimiz de düşüncelerini okur, yalan söylediğimizi anlardı.
Senin yalan söylediğini anlamak için Zeynep'e ihtiyacım yok ki. Bal gibi de canı sıkkın işte.
Senin de moralinin bozuk olduğu 100 metre öteden anlaşılıyor. Yalancı.
Sensin o.
Sensin yalancı.
Sen.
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 Sen söylüyorsun.
Ne güzel. Şimdiden anlaşmaya başladılar.
Sevgi, ben bu çocuğa hiç güvenmiyorum. Oğlumun yanında olması beni huzursuz ediyor.
Aa yeter artık ama. Yani Burak sadece yardıma ihtiyacı olan bir çocuk. Tıpkı bizim çocuklarımız gibi.
Hayır değil. O başkasına dönüşebiliyor.
Yani.
Ne demek yani? Ya düşünsene, şu anda ben seninle konuşuyorum sanıyorum ama o sensin. Sence bu biraz garip değil mi?
Garip. Yani çok garip. Yani Gürcan zihniyle eşyaları yerinden oynatabiliyor. Gayet normal. Ama Burak garip.
Tamam, biraz abartıyor olabilirim belki ama elimde değil, ne yapayım? Ya bu çocuk beni çok huzursuz ediyor.
Bak Mehmet, sana son kez söylüyorum. Burak burada bizimle kalacak. Alışsan iyi olur.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Neyi?
Başka birisine dönüşmeyi.
Bilmem. Kendiliğinden oluyor işte.
İstediğin zaman istediğin kişiye dönüşebiliyor musun?
Sadece son dokunduğum insana.
Peki dönüştüğünde seni nasıl anlayabiliriz?
Bak birine dönüştüğüm zaman beni bu kolye sayesinde tanıyabilirsin. Bu kolyeyi dönüştüremiyorum.
Anlaştık.
Anlaştık. Senin gücün de ne güzel böyle eşyaları hareket ettiriyorsun falan.
Oğlum, oğlum gel canım. Gel gel. Gel yavrum. Gel seninle erkek erkeğe bir konuşalım. Ah.
Babam sana hiç sarılmadı mı gerçekten?
Bu sefer de kahveler benden.
Sağ ol. Gel.
Sen niye huzursuzsun?
Mehmet ben dayanamayacağım artık. Yani Burak'ın yakasına yapışıp o adamların yerini söyle dememek için kendimi zor tutuyorum.
E git konuş.
Çocuk beni ne zaman yalnız görse kaçıyor. Yani üstüne gidip ürkütmek de istemiyorum.
Ne ürkecek ya? Asıl biz ondan ürküyoruz. Bak ben istersen bir konuşayım onunla. Bülbül gibi öttürürüm.
Dur, dur, dur. Olmaz tamam. Tamam ben konuşacağım.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Baban sana sarılınca Burak çok üzülmüş. Biliyor musun? Burak'a babası hiç sarılmamış.
Nasıl yani? Hiç mi?
Hiç.
Yazık. Keşke yapabileceğimiz bir şey olsaydı.
Aslında benim aklıma bir şey geliyor ama sen kabul eder misin bilmiyorum.
Ne? Şşt, bak.
Ya bunun iyi bir fikir olduğuna emin misiniz?
Hadi. Wow, çok havalı. Hadi git, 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 git.
Oğlum sen hala yatmadın mı?
Uykum kaçtı.
Gel bak. Oğlum gelsene.
Gel gel.
Ben gidip Burak'la konuşacağım.
Burak uyudu.
Salonda değil mi?
Yok, Tilki abinin odasında. Hani gece gelmeyecekler ya, o yüzden.
Git uyandır istersen.
Sabaha konuşayım ben. Hadi neyse, iyi geceler size.
İyi geceler. Gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.